İş gününden hepinize merhabalar, iyi bir hafta diliyorum sevgili izleyiciler. Sosyal güvenlik sistemi Türkiye'nin belki de en sorunlu alanlarından birisi. Özellikle sistem verdiği açıklarla sık sık gündeme geliyor. Geçen yıl on yedi virgül altı milyar Y T L olan açığın bu yıl yirmi altı virgül dört milyar Y T L'ye çıkacağı tahmin ediliyor. Dolayısıyla konunun önemi de iyice belirginleşiyor. Sosyal güvenlik reformunun bazı maddelerinin Anayasa Mahkemesi'nce iptal edilmesinin ardından süreç yeniden başlamıştı biliyorsunuz. Yeni düzenlemeler sosyal taraflara gönderildi ancak taslak üzerinde işçi ve işveren kesimiyle hükümet arasında bir uzlaşma sağlanamadı. E, İşçi kesiminin itirazları taslağın eşitsizlikleri gidermediği ve üzerinde e, hala çalışılması gerektiği konusunda yoğunlaştı. İşveren kesimi ise taslağın kendilerine ek yük getirdiği görüşünü savundu. Bugün konuyu değerlendireceğiz. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Serdar Sayan bugünkü konuğumuz. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, artık yine gündeme geldi sosyal güvenlik reformu. Ee, geçen hafta hiç kalkmıyor.
Gündemden hiç kalkmıyor aslında.
Ee, bir kere daha hız kazandı.
Evet. Evet.
İşte bu hafta herhalde Başbakanlığa gönderilmesi, meclise gönderilmesi bekleniyor. İsterseniz öncelikle Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararından yola çıkalım. Ee, orada memurlara ilişkin bir takım maddeler iptal edilmiş idi. Ee, bu taslağa baktığımızda Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği kararlar, maddeler e, giderilmiş oluyor mu? E, memurlar açısından nasıl bir düzenleme yapıldı?
Ee, evet, Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararından başlamak istersek aslında süreci şöyle bir kısaca gözden geçirmekte fayda var.
Hı hı.
Ee, yasa tasarısı, reform yasa tasarısı bir Ocak iki bin yediden itibaren yürürlüğe girmek üzere hazırlanmıştı biliyorsunuz.
Evet.
Fakat bu arada e, önceki Cumhurbaşkanı e, Sayın Sezer bir takım maddelere itiraz etti ve veto etti yasa tasarısını.
Hı hı. Hı hı.
Ona paralel olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nden de bir takım itirazlar geldi.
Evet.
Ve e, Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanı'nın itiraz ettiği noktalarla Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin itiraz ettiği noktaları e, birlikte değerlendirerek bir e, karar sürecinden sonra e, bir takım maddelere, yani taslağın tümüne değil ama bir takım maddelere iptal kararı çıkarttı.
Hı hı. İptal kararı çıkardı. Hı hı.
İptal kararı aslında Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararının özüne baktığınızda e, bugüne kadar kamuda çalışan, e, emekli sandığına bağlı olarak çalışan emeklilerin e, emeklilik süreçlerinin ve emeklilikle ilgili düzenlemelerinin e, farklı yasalara tabi olarak yapılması e, gerekçenin önemli ayaklarından birini teşkil etti.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bunun e, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur'la birlikte topluca değerlendirilmesinin evet
Hı hı. Bir norm ve standart birliği sağlanması amacı var idi. Hı hı.
vardı. Fakat bunun işte e, eski e, pratiğe, yani memurların durumunun ayrıca düzenlenmesi pratiğine aykırı olduğu e, görüşünden yola çıktı.
Hı hı.
Aslında bir eşitlik e, eşitlik ihlali şeyi de var Anayasa Mahkemesi'nde.
Hı hı.
O enteresan bir şey. Bana kalırsa bu bir Ocak iki bin yediden itibaren yürürlüğe girmesi düşünülerek hazırlanan taslak aksine E, mevcut olmayan eşitlik, eşitsizlikleri ya da öyle söyleyeyim, eşitsizlikleri gidermeye yönelikti.
Hı hı. Gidermeye yönelik diyorsunuz. Hı hı.
Norm ve standart birliği bunu sağlamaya yönelikti.
Hı hı.
E, çünkü zaten memurlar emeklilik konusunda imtiyazlı konumdaydılar tarihsel olarak.
Ama işte memurların herhalde durumu bir geriye gidiş söz konusu ve kazanılmış haklar dolayısıyla Anayasa Mahkemesi böyle bir şey düşündü.
Şimdi o ilginç. Yani Anayasa Mahkemesi'nin, ben hukukçu değilim tabii ama Anayasa Mahkemesi'nin e, gerekçe metnini hızlıca inceledim. E, orada bir kazanılmış hakka bir atıf yok. Yani kazanılmış haklar elinden alınıyor diye değil. Daha benim anlayabildiğim kadarıyla daha hukuki bir teknikalite üzerinde yoğunlaşan bir şey. Yani bunların daha önce S S K ve Bağkur'dan ayrı değerlendirilen, ayrı yürütülen bir süreci vardı. Bunların birleştirilmesi yanlıştır.
Hı hı. Gibi.
Benim algılayışım Anayasa Mahkemesi gerekçesini böyle.
Hı hı.
Ee, şimdi yeni yapılan düzenlemeler aslında biraz sizin yorumunuza, yani sanki bir hak e, ihlali vardı ya da geriye dönüş vardı, onun telafi edilmesi e, gibi bir mantıkla hazırlanmış gibi gözüküyor.
Hı hı. Geriye gidişi. Hı hı.
E, onun da bence sakıncaları var.
Hı hı.
Yani ciddi sakıncaları var. Gireyim mi onlara şimdi yoksa nasıl yapalım bilmiyorum.
Yani e, yani şöyle yapalım, e, çünkü bir hayli e, kapsamlı bir konu olduğu için bir parça daha hızlı gitmek e, durumundayız.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, Anayasa Mahkemesi e, o zaman e, bu düzenlemeler çerçevesinde düşündüğümüzde memurlar açısından herhalde çok bir sıkıntı e, kalmamış gibi olacak. E, sizin sözlerinizden anladığım, e, çıkardığım kadarıyla böyle. E, reformun genel e, haline bakacak olursak üç e, ana e, başlıktan e, oluşuyor, değerlendiriliyor diyebiliriz. İşte primler e, söz konusu, bağlama oranları e, söz konusu ve bir de yaş. Pek çok endişe var. İşte e, yaş artacak mı, emekli aylıklarımız düşecek mi, işte yasa çıktıktan sonrakiler için nasıl uygulanacak, öncekiler için nasıl uygulanacak gibi. İsterseniz bunları bir e, nasıl düzenliyor yeni taslak?
Tamam.
Bir önceki e, bir bir iki bin yedide çıkması düşünülenle arada ciddi farklılıklar var mı?
Ee, peki, evet, öyle gitmek herhalde daha sistematik hale getirmekte yararlı olacak tartışmayı. Ee, şimdi prim oranlarında zaten bu bir bir iki bin yedi için öngörülen e, tasarıda da bir değişiklik yoktu. Bu anlamda yani işverenlere ek bir yük geliyor değil.
Evet. Hı hı.
Ee, prim oranları hala emeklilikle ilgili olarak yüzde yirmide tutuluyor. Bunun işçi ve işveren arasındaki paylaşımında bir değişiklik yok.
Hı hı.
Dolayısıyla prim oranı zaten ele alınmayan, şimdiki taslakta da ele alınmayan bir konu. Öte yandan bağlama oranlarında e, şu anda aşağı yukarı ortalama yılda yüzde iki nokta altılık bir bağlama oranı var.
Hı hı.
E, bağlama oranı biliyorsunuz önemli bir parametre çünkü emeklilerin emekli olduktan sonra ne kadar e, yaşlılık aylığı alacağını belirleyen bir parametre.
Tabii. Aylık alacaklarını. Hı hı.
Bunun e, ufak bir düşmeyle iki buçuğa indirilmesi, iki bin on beşe kadar geçen süreç içinde iki buçuğa indirilmesi, iki bin on altıdan itibaren de ikiye indirilmesi, indirilmesi.
Hı hı. Evet. Kademeli olarak bir indirilme söz konusu olacak.
Evet, öngörülmüştü ee, ve bu Hem S S K hem Bağkur hem Emekli Sandığı'na bağlı olarak çalışan herkes için geçerli olacaktı.
O da zaten bütün çalışmışlıkları için geçmişe yönelik değil galiba.
Değildi, değildi, evet.
Yasa çıktıktan sonra ne kadar e, çalıştı ise değil mi?
Ağırlıklı ortalama şeklinde.
Hı hı.
Evet, aynen öyle. Yani eski mevzuata göre eski bağlama oranından kaç sene çalıştıysanız o haklarınız baki ama bundan sonraki şeyler için bir indirim söz konusuydu.
Hı hı. Duruyor. Evet. Evet.
Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararından sonra yapılan yeni düzenlemede e, S S K ve Bağkur için herhangi bir değişiklik öngörülmüyor. Yani bir bir iki bin yedi taslağı e, itibariyle bunlar aynı. Yalnız kamu çalışanlarına ilişkin önemli bir e, değişiklik var. O da mevcut hali hazırda çalışmakta olan kamu çalışanlarının e, buna tabi olmayacağı yönünde. Ancak bundan sonra, yani yasanın yürürlüğe girmesinden sonra e, çalışmaya başlayanlar için geçerli olacak bu iki buçuk ve iki e, oranları, bağlama oranlarının düşüşü, aynı kademeli geçiş öngörülüyor.
Evet.
Bu aslında e, memurların imtiyazlı konumunu, emekliliğe ilişkin imtiyazlı konumunun sürdürülmesi anlamına geliyor. Bir. İkincisi, e, hali hazırda çalışanlar bu maddelerden etkilenmeyeceği için bu aslında siz girişte de bahsettiniz, çok açık ciddi boyutlarda yükselmeye de devam ediyor.
Çok, evet. Evet.
Bu açığı e, kontrol altına almak üzere düşünülmüş bir önlemler paketiydi aslında bu bir bir iki bin yedide yürürlüğe girmesi öngörülen taslak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Anayasa Mahkemesi bir kez daha bin dokuz yüz doksan dokuzda yaptığı gibi e, bu önlemler paketini ciddi olarak buduyor ve e, yirmi otuz yıl gibi bir süre daha ertelenmiş oluyor bu bağlama oranlarından gelecek düzenleme etkisi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü halihazırda çalışanlar emekli oluncaya kadar bu e, eski mevzuata tabi olmaya devam edecekler.
Hı hı.
Şimdi yaş konusunda, evet, yaş konusunda bir değişiklik yok.
Yaş konusuna bakarsak hocam yine bir değişiklik yok. Ee, yeni girecekler için, e, yasa çıktıktan sonra girecekler için elli sekiz altmış devam ediyor değil mi?
Yaş konusunda bir değişiklik yok. Evet, devam ediyor.
Eskiler için
Evet. Ee, eskiler için de bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan düzenleme yürürlükte.
kendi, evet. Evet, o devam ediyor.
bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan düzenlemeyi de biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi gene bir eşitsizlik e, belgesiyle iptal etmişti ve o yani açığın e, kontrol altına alınmasını zaten geciktirmişti.
Hı hı, evet. Orada da bir kademeye geçilmişti sonrasında. Hı hı. Hı hı.
E, şimdi bir kez daha aynı durumla karşı karşıyayız.
Hı hı.
E, ama orada bir değişiklik yok ve yine işte iki bin otuz altıdan sonra tekrar yükselen bir şema var.
Hı hı.
E, o da aynen yürürlükte. E, bu üç parametrede dolayısıyla da en önemli şey değişiklik. Primlerde zaten bir değişiklik yoktu.
Evet.
En önemli değişiklik bağlama oranlarına ilişkin düşüşün kamu personeli için, halen çalışmakta olan kamu personeli için e, geçer, geçersiz kılınması, evet,
O anlamda bir norm birliği sağlanmamış e, olmasını da görüyoruz.
sağlanmamış oluyor. Evet, yani norm birliği sadece e, S S K ve Bağkur'a bağlı olarak çalışanlarla kamuda çalışmaya bundan sonra girecek olanlar arasında e, sağlanmış oluyor.
Hı hı hı. Evet. Evet. Şimdi siz dediniz ki prim konusunda bir farklılık, bir yeni bir düzenleme yok. Şimdi sosyal taraflara gittiğinde taslak uzlaşma sağlanamadı yine. Halbuki uzlaşmayla çıkarılması planlanıyor, öngörülüyor her seferinde ama işçi kesimi taslağın eşitsizliği veremediği öngörüsüyle, düşüncesiyle bunu e, uzlaşılmaz bulmuş. İşveren kesimi de taslağın kendilerine ek yük getirdiğini söyleyerek. Ne kastediliyor acaba ek yük e, olmadığına göre acaba iki bin yedide çıkacak e, taslağı mı hala e, konuşuluyor? Ondan mı söz ediliyor?
Ee, neye kıyasla işveren kesiminin kaygısını açıkçası çok iyi anladığımı söyleyemeyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, benim görebildiğim kadarıyla ek bir yük yok.
Hı hı. Evet.
Fakat bu yüz sayfaya yakın bir e, madde, yani benim gözümden kaçmış bir şeyler olabilir.
Çok kapsamlı gerçekten.
Çok da yakında elime